Evet dostlarım, herkese yeni bir videodan merhaba. Kanalıma ilk defa geliyorsanız merhaba, ben Eda, hoş geldiniz. Bugün yine İTÜ'de bir günümü sizlere paylaşacağım. Saat şu anda 9'a 10 var. Benim de saat 9'da dersim başlıyor. International Trade isimli dersim. Ekonomi okuyorum burada ilk defa geliyorsanız. Şimdi derse gitmeden önce bir merhaba demeye ve kıyafetimi göstermeye geldim. Bu üstümdeki turuncu siveti, böyle içi polarlı. Bunu İzmir'de bir butikten almıştım. O yüzden ve bir sene falan oldu alalı. Altında da Levi's'ın düşük bel bir pantolonu var. Ve şöyle makosenlerim var. Bunların markası Margin olması lazım. Linkini koyarım.
Böyle bir kıyafet giyiyorum. Şöyle de bir montum var. Bunun içi böyle peluş, dışı da süet. 3 sene önce Pull&Bear'den almıştım. O yüzden artık linki olduğunu sanmıyorum ve bez çantam var tabii ki. Bez çantamın markası da Kayı. Bu şekilde bugün yoğun bir gün olacak. Yani aşırı yoğun değil ama güzel bir gün olacak. Bugün sadece bir dersim var. 11.30'da dersim bitecek. Ondan sonra da keratin bakımı yaptırmaya gideceğim. Keratini bayağıdır yaptırmıyorum. Saçlarım böyle yine bir kabarık, garip bir halde. O yüzden kabarıklığını alması ve düzleştirmesi için keratin bazen yaptırıyorum. Böyle birlikte gideceğiz. Şimdi ben derse gidiyorum. Sizle tekrar konuşuruz. Derste görüşürüz.
İyiymiş ha, ben eğlendim böyle yapmaktan.
Evet dostlar, şimdi dersten çıktık.
Selam.
Selam. Derste hiçbir şey çekemedim. <laughs> Çünkü çok önde oturuyordum. Kamerayı çıkartamadım ama not da tutmadım zaten bu derste hiç. Yani çok not tutulabilecek bir ders değildi bence. Evet dostlar, saat şu anda 2:20 geçiyor. Ben de kuaföre doğru gidiyorum. Saat 3'teydi randevum zaten. Bu arada gittiğim kuaför her zaman, yani 4 yıldır falan hep aynı yere gidiyorum. Fener yolunda Friends isimli bir kuaför. Böyle size bir haber vereyim dedim. Evet dostlar, ben kuaföre geldim. Saat şu anda 3:40. Keratini tüm saçıma yedirdik şu an. Bir yarım saat böyle bekleyeceğim. Bir yandan da yine bu Jeffrey Dahmer'ın dizisini izliyorum. Yani bunu size söyledim mi bilmiyorum. Geçenlerde buna başladım. Çok korkunç bu arada ama yine de yani dayanamayıp izliyorum meraktan. Ama yani rüyalarıma falan girecek gerçekten. Son 2 bölüm kaldı. Bitireceğim artık. Ne diyebilirim ki, gerçekten çok korkunç yani. Allah böyle insanlardan uzak tutsun hepimizi yani. Çok korkunç. Kimseye güvenmememiz lazım gerçekten. Bu şekilde şu an.
Şimdi keratin bakımım bitti. Gördüğünüz üzere dümdüz şu an. Bir 3 gün saçımı falan yıkamamam gerekiyor ve toka da takmamam gerekiyor. Şimdi eve gidiyorum ama bir 33 dakika yolum var. Çok acıktım gerçekten. Evde artık ne yapacağımı bilmiyorum henüz. Saçlarım nasıl olmuş? Bakın. Tabii şu an biraz kötü duruyor, farkındayım ama yıkandıktan sonra kendine gelecek. Keratin bakımı seviyorum çünkü yani benim saçlarım bazen çok böyle kabarık olabiliyor. Ya da yani garip bir dalgası oluyor ama hoşuma gitmiyor. Yani buradan düz gelip buraları kabarık ve dalgalı oluyor. O yüzden genelde fön çekiyorum. Ama keratin çok hayat kurtarıcı o konuda. O yüzden en son bayağı oldu yaptıralı bu arada. Hatırlamıyorum bile en son ne zaman yaptırdığımı. Ama artık bir gerekiyordu diye düşündüm. Böyle. Bugün kendimi bir beğenmiyorum niyeyse. Yani şu renk galiba pek beni açmadı. Yani çözemedim neden böyle olduğunu da kamerada falan da kendimi çok beğenemedim. Öyle yani. Dostlar saat şu anda 7'ye 20 var ve ben daha eve yeni geldim. İnanılmaz bir trafikte, hani trafikte arabayı park haline aldım. O derece ilerlemiyordu. Çok yoruldum. Çok uzun sürdü. Şimdi yemek hazırlayacağım. Çok açım. Erişte ve köfte yapacağım. Böyle. Bir yandan da babam geliyor, işten çıkmış. Bu şekilde şu anda erişte için suyu kaynatıyorum. Daha sonra da yapacağız diğerlerini.
Evet dostlarım, ertesi günden hepinize merhaba. Dün ben saat 10.30 civarında uyuyakalmışım. Yani öyle bir uyumuşum ki hani makyajım yüzümde, o şekilde uyuyakaldım. Ve ertesi gün uyandım. Sadece bir an uyandım. Yatağımın örtüsünün altına girdim ve uyumaya devam ettim. Gerçekten yorulmuşum sanırım. Hiçbir şey yapamadım o yüzden. Şimdi bugün gördüğünüz üzere hazırlandım. Ertesi gündeyiz. Zeynep'le buluşup ders çalışacağız. Böyle bir gün olacak ama bugün çok çekmeyi düşünmüyorum açıkçası. Yani çok az bir şeyler çekerim belki yine. Ama çok çekmeyeceğim. Böyle size de haber vermek istedim. Ben şimdi çıkıyorum. Kaşlarımı bir türlü düzgün tarayamadım. O yüzden böyle bir deli gibi duruyorlar. Ama gün boyunca düzeleceklerini düşünüyorum. Kıyafet olarak da şöyle bir hırka, beyaz bir tişört. Altına böyle siyah eşofmanımsı bir pantolonum var ya, onu giydim tekrar. Şimdi çıkıyorum evden.
Evet dostlarım, saat şu anda 5. Biz de saat 3'ten beri çalışıyoruz Zeynep'le birlikte. Şu an odak kendisi. Öylesine bir merhaba diyeyim dedim. Bugün çok vlog çekmeyeceğim dedim aslında da böyle biraz da çekiyor gibiyim ama yine de çok çekmek istemiyorum, bilmiyorum şu an. Bir şey diyecektim, unuttum ya. Ne diyecektim? Bugün bir cumartesi günü bu arada. Geçen hafta da cumartesi günü tüm gün ders çalışmıştım. Onu da vloglamıştım hatta. Linkini izlersiniz. Bu arada çalıştığımız yerin ismi Moda tarafında Grass diye bir yer. Bence çok tatlı bir yer gerçekten. Buranın böyle çalışma yeri biraz gizlide kalmış gibi. Yani burayı biliyordum ama çalışma yeri olduğunu bilmiyordum. Geçtiğimiz günlerde keşfettim. Ve dedim Zeynep gelelim buraya. No.